Kilo alıp verme döngüsünde en büyük problem kişilerin sürekli diyet yapması ve arkasından tekrardan hızlı kilo alması. Bu döngü içerisine aslında biz yoyo diyetleri diyoruz. Kişiler özellikle çok kısa zamanda çok hızlı kilo vermek istiyorlar. Bunun için de çok kısıtlı diyetler yapıyorlar. Çok kısıtlı diyetler yaptığında da yağsız doku yerine, yağ dokusu yerine yağsız doku kaybı oluyor. Yani kas kaybı oluşuyor. Kas kaybıyla birlikte vücutta su kaybediliyor. Daha sonrasında kişi çok tüketim yapmasa bile arkasından çok hızlı kilo alıyor. Tabii ki bunun karşılığında bazal metabolizma hızı azalıyor, morali bozuluyor, başarısızlık döngüsüne giriyor, özgüveni kaybediyor ve arkasından binge eating dediğimiz tıkınırcasına yemek yemeler başlıyor. Bu yüzden de aslında biz bu tarz diyetleri önermiyoruz. Özellikle aşırı kısıtlı diyetler kişinin ihtiyacı olan besin içeriklerini içermediğinden dolayı bunlar nelerdir? İşte bitki çaylarıyla beraber verilen diyet örüntüleri, işte üç günde beş kilo, bir haftada üç kilo tarzında detoks diyetleri tarzında diyetler kişilerin vücutlarına uygun olmayan, gerçekçi olmayan diyetlerdir ve kişiyi bu yönde bir kilo alıp verme döngüsüne sokar. O yüzden de aslında en doğru olan kişiye özgü diyet programlarıdır.